Merhabalar sevgili izleyenlerim. Bugün sizler ile şifa deposu lezzetli mi lezzetli nefis bir sebze çorbası yapıyoruz. Bu çorba kış aylarının vazgeçilmezi olacak. Haydi hep birlikte tarife geçelim. Sebze çorbamız için tavama 3 yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Şimdi minik küpler halinde doğradığım havuç, kabak ve patatesimi tavama ilave ederek kavuruyorum. Çorbamızda ilk önce sebzelerimizi kavuruyoruz. Gördüğünüz üzere sebzelerim kavruldu. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve sebzelerimi bir kenara alıyorum. Çorbam için tavama 1 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum ve yağlarımı eritiyorum. Eriyen yağlarımın üzerine 1 yemek kaşığı dolusu un ilave ediyorum ve unum ile yağlarımı kavuruyorum. İyice unumun kokusunun çıkmasını istiyorum. Şöyle yakın çekimi aldım, rengini daha iyi görebilmeniz için. Artık unum kavruldu. Şimdi 2 su bardağı süt ilave ediyoruz çorbamıza. Şöyle çorbamın sütünü ilave ederek karıştırıyorum. Topaklanmaması için şöyle hızlı hızlı karıştırıyorum. Ve 2 su bardağı da su ilave ediyorum çorbama. Sütümü eklediğim bardakla ekledim ki bardakta kalan süt de çorbama ilave olsun diye. Ve son olarak 1 su bardağı daha su ilave ediyorum. Toplam 5 su bardağı su kullanmış olduk. Şöyle çorbamı hafif yine karıştırıyorum.
Ve 1 yemek kaşığı da arpa şehriye ilave ediyorum çorbama. Biraz çorbamı şehriyelerle birlikte kavurduktan sonra şimdi baharatlarını ilave edeceğiz. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu ilave ediyorum. Ve tatlı kaşığımın ucuyla karabiber ilave ediyorum. Tekrar baharatlarımla şöyle çorbamı karıştırıyorum. Şehriyeler hafif böyle pişip şişene kadar çorbamızı hafif hafif karıştırarak pişiriyoruz. Zaten şehriye suyu çok sever. Hemen pişip hazır hale gelecektir. Kaynama noktasına gelen çorbama sebzelerimi ilave etme zamanı. Kavurduğum sebzelerimi ilave ediyorum. Gerçekten çok lezzetli, herkesten tam not alan bir sebze çorbası. Şöyle sebzelerimle de birazcık çorbamı karıştırıyorum. Ve artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Pişen sebze çorbamızı şöyle servis tabağımıza alıyoruz. Üzerine birazcık ince kıyılmış dereotu serpiştirerek servis ediyoruz. Ve günün en lezzetli anı, tadım zamanı. Şöyle çorbamızın kıvamını da görüyorsunuz. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun.